Durumunun bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Ben de.
Diğer tarafa geçmeyi başaran bir rakam. Hans Beimler Caddesi'ndeki Devlet İstatistik Ofisi her şeyi sayıyor, her şeyi biliyor, her şeyi. Yılda kaç çift ayakkabı aldığımı, 2-3 yılda kaç kitap okuduğumu ve her yıl kaç öğrencinin 5 not ortalamasıyla liseyi bitirdiğini, 6347. Fakat bir şeyi saymıyorlar. Belki de bu bürokratları bile üzdüğü içindir. O da intihar. Beimler Caddesi'ni arayıp Elbe ile Oder nehirleri ve Baltık Denizi ile Ore Dağları arasında umutsuzluğun kaç kişiye ölüme sürüklediğini soracak olursanız, sayı kahinimizin susar ve muhtemelen adınızı not eder. Devlet güvenliği için, ülkemizin güvenliğini ve mutluluğunu temin eden gri adamlar için. 1977'de ülkemiz intihar edenleri saymayı bıraktı. Kendini öldürenler diye adlandırdılar onları. Oysa ki bu eylemin cinayetle hiç alakası yoktur. Bu ne kana susamışlıktır, ne de tutkudur. Sadece ölüm durumunun ölümüdür. Saymaktan vazgeçtiğimizde Avrupa'da insanları daha fazla intihar eden tek ülke vardı. O da Macaristan. Ardından biz, yani sosyalizmin gerçekten var olduğu ülke geliyordu. Sayılmayanlardan biri de Albert Yerska, büyük yönetmen. Bugün ondan söz etmek istiyorum.